Hi guys. Bir fesleğen ve bir maydanozla bize neler yapabilirsin?
Eğer pecorino peyniriniz varsa pesto yaparım. Yoksa pestullah yaparım ancak.
O zaman bizimkisi pestulu olacak çünkü bizimkisi eski kaşar.
Bu pestullah. Bizimkisi pecorino olmadı. O yüzden pestullah yapıyoruz arkadaşlar.
Nereden çıktı bunu yapmak?
Yani şimdi biliyorsun bizim tarifler nasıl oluyor?
Mr. Pestullah.
Bizim canımız ne çekerse, yani biz ne yemek istersek <laughs> onu yapıyoruz. Siz de mecburen onu izliyorsunuz. O yüzden biz pesto yapalım dedik. Güzel fesleğen bulduk. Aldık. Fiyat da uygundu. O yüzden bugün size pesto yapacağız.
Hadi say bakalım malzemeleri.
Sayalım. 2 bağ fesleğen, 1 bağ maydanoz. Biraz buzlu su var. Yani rengi kaçmasın diye. Cevizimiz var. Yarım su bardağı. 2/3 su bardağı pecorino peyniri.
Değil.
2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 bardak zeytinyağı.
Sarımsak. Bu arada ceviz kavrulmuş.
Evet, ceviz kavrulmuş.
Biz onu kavurduk.
Kavurun ve soğutun. Sıcak olmasın. Başlayalım mı?
Haydi başlayalım.
Ne yapıyorum? Fesleğenle başlıyorum. Fesleğenleri bunun içine gönderiyorum.
Korona.
Şöyle biraz sıkıştırın. Eğer ki blenderınız biraz büyükse çok fazla sıkıştırmanıza gerek yok. Yaparsınız.
Bizimkisi çok küçük, ne olacak?
Şimdi bunu biraz çekeceğim. Püre haline gelince de kalan kısmı ilave edeceğim. Şimdi buzlu su devreye giriyor. Maydanoz da biraz ilave yapıyorum buradayken. Yağını veriyorum. Buzlu su da veriyorum. Tuzunu da şimdiden verebilirsiniz. Hatta sarımsağı da verebilirsiniz.
Dur şurada dışarıda kaldı şurada.
Bir şey olmaz. Yakalarım onu ben içeride.
Öğrendin sen de bu aleti.
Aynen ya. Bununla yatıyorum, bununla kalkıyorum bu ara. Birinci step. Evet, ne yaptık? Bir miktar çektik bunu. Şimdi kalan kısmı içine ilave edip çekmeye devam edeceğiz. Bunu normalde ezerek yapıyorlar İtalya'da, Cenova'da. Havanda falan yaparlar.
Biz havamızda değiliz o yüzden. <laughs>
Yapma bunu, yapma. Yani bunun ne oluyor ya, her şey döküldü. Bununla her şey yapabilirsiniz. Yani bu bir domates olabilir, zeytin olabilir. Yani bunun ismi pesto, yani ezme anlamına geliyor İtalyanca'da.
Şey, yere döktüklerinde ayağınla ezeceksin galiba. Onları al istersen.
Evet. Peki bunun çok garip bir hikayesi var, size anlatayım mı?
Haydi anlat o zaman.
Bu arkadaşı İtalya'da her evde farklı yaparlar.
Neden?
Çünkü bir reçetesi yok.
Neden?
Çünkü olmamış.
Neden?
Çünkü her evde farklı yapılıyor. Bir reçete yapmamışlar. Herkes kendine göre yapıyor bunu.
Sallamasyon bir tarif yani.
Değil. Sonradan tabii reçetelendiriyorlar ama her yapılan tarifte reçetesiz olmasına rağmen çok lezzetli oluyormuş. İnanılmaz lezzetli. Çünkü içine ne giriyor? Peynir giriyor, sarımsak giriyor, fesleğen giriyor vesaire. Peki Edmondo do Amicis'in bir lafı var. Den mi sana?
Deba.
Şimdi Edmondo de Amicis ne demiş biliyor musunuz? Bu bir gezgin. Aynı zamanda yazar.
Ne demiş?
Diyor ki eğer bir gemide bir sorun yaşanıyorsa onlara pesto verin. Bunu ilk başta bu Cenovalı denizciler yemeye başlamış. Bence güzel bir hikaye. Güldük mü?
Hayır.
Peki. O zaman çekelim. Bir tur daha çektim. Ne oldu? O kocaman tabaktaki fesleğenler şöyle ezildi. Şimdi cevizini ilave ediyorum.
Cüz.
Çok hafif daha su ilave edeceğim. Peynirini azar azar yine ilave edeceğim. Çünkü bu blender bizi sıkıntıya sokabilir.
Yenisini al da onu da çekek.
Biri sponsor olsa da alsa ya.
<laughs> Gazı bitti.
Allah'ın cezası. Şimdi kaşıkla hafif karıştıracağım bunu.
Ne kadar heyecanlandın.
Heyecanlanmadım. Ses çıkarmamaya çalışıyorum şu anda.
Neden?
Gecenin saat 2'si. Biraz daha diyorum şimdi.
<laughs> Ya bak ya.
<laughs> Evet, tüm malzemeyi içine gömcüklüyorum. Evet arkadaşlar, mevzumuz bu.
Güzel gözüküyor.
Gayet iyi. Şimdi bir tabağa alalım bunu.
Haydi.
Bunu sandviçinize, makarnanıza, çorbanıza, salatanıza, her şeye kullanabilirsiniz. Rengine bu şekilde aldanmayın. Biraz daha bekledikten sonra rengi daha da yeşillenecek. Evet, ne yaptık? Bir gün beklettik. Dolaptaki soğuklukla kıvamı daha da katılaştı. Rengi de bu şekilde kaldı. Porsiyonlayıp dondurup o şekilde de kullanabilirsiniz. Renk mükemmel, kıvam mükemmel. Harika bir pesto oldu. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.